Ya kızlar, iyi ki bir dershane çıkıp da tatil promosyonu yaptı. Yoksa bu seneki sınavda aldığımız o rezil puanla tatil, manita, parti yalan olurdu kızım.
Şimdi size babamın taklidini yapayım. Bu sene tatil yok sana. Hmm.
Peki ya benim anneme ne demeli? Üç yıldır bir sınavı kazanamadın. Ne tatili be, cezalısın.
Boş versenize kızlar, şimdi buradayız ya. Bırakın onlar bizi ders çalışıyoruz zannetsinler. Biz işimize bakalım.